Merhaba Ustasından Lezzetler takipçileri ve izleyenleri. Bugün size yağlama yapacağım. Kayseri yöresine ait meşhur bir lezzet. Öncelikle işe tavamıza kıymamızı almakla başlıyoruz. Çözülsün. Don halindeydi arkadaşlar. Biraz bıraktım. Şimdi çözülecek. Yağlı bir kıyma kullanıyorum. Yaklaşık bir dört yüz gram kadar var kıymamız. Güzelce çözülsün. Biz de o sırada bir adet orta boy soğanımızı doğrayalım. Evet arkadaşlar, bu aşamada bir adet doğradığımız orta boy soğanı koyalım. Ve kıymayla beraber kavrulmasını sağlayalım. Evet arkadaşlar, adı üstünde bu yağlama. Bunun üzerine şöyle dört beş yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. Üzerine bir adet doğradığım kapya biber ve iki adet yeşil biberi ekliyorum. Kavurma işlemine devam ediyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyoruz arkadaşlar. Ben tuzunu çok az ekleyeceğim. Çünkü benim salçalarım ev yapımı olduğu için tuzlular. İyice salçaların pişmesini sağlıyoruz. Salçalarımız pişti. Üzerine kimyon bir çay kaşığı olacak şekilde ekliyorum. Miktarları size kaldı. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Karabiber, zerdeçal, sumak ve etlere yakıştırdığım farklı bir lezzet tarçın. Güzelce karıştırıyoruz. Tuzunu da ilave edelim. Çok az, dediğim gibi çok az bir tuz koyacağım. Üzerine şöyle bir su bardağı su ekleyelim ve kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, yağlamamızın kıyması hazır. Daha öncesinden hazırladığım yufkalarım vardı benim. Her tarafına kıymanın geleceği şekilde yayıyoruz arkadaşlar. Böyle lavaşlar hazır oldu mu çok kolay oluyor. Hazır lavaş da kullanabilirsiniz bu arada.
Tekrar böyle batırıyoruz İçerisine ve üzerine koyuyoruz. Böyle yağından da alarak, unutmayın bunun adı yağlama. Kıymamızı koyuyoruz. Evet arkadaşlar, yağlamamız hazır. Dilerseniz sarımsaklı yoğurtla, dilerseniz böyle yiyebileceğiniz enfes bir lezzet. Türk usulü lazanya da diyebiliriz. Çok lezzetli oldu. Muhakkak deneyin. Böyle yöresel lezzetlere aslında daha çok önem vermek lazım. Lezzetli tariflerden haberdar olabilmek için abone olmayı, beğenmeyi, zil tuşuna basmayı unutmayın. Ve lezzetli tarifleri paylaş tuşuna basarak bütün arkadaşlarınızla paylaşın. Allah'a emanet olun.